Sağlamadın 50 yıldır uyumu. Seçimde Türkiye atarsın oyunu. Burada bile içersin Türk suyunu. Hala sende kokoreç kafası var.
Uyumuş gavurluğa mı geçelim, kanaldan arıtma su mu içelim? Türk aday varken seni mi seçelim? Hala sende Hitler'in mayası var.
10 çocuğun var sebep çocuk parası. Neredeyse Türkiye oldu burası. Beni kahreden bu gurur yarası. Çok çocuk yapmanın ne manası var?
Sen kapı gözlerken huzur evinde, bense kalırım çocuğun birinde. Çocuk parası bir hiç de yerinde, çocuğun hem bezi hem maması var.
Siz Turkler haddinizi çok aştınız. Patron olup fabrikalar açtınız. Siz siyasete bile bulaştınız. Hatta sizde bakanlık yaftası var.
Türk başarınca acıyor canınız, aslen İtalyan ya başbakanınız, Amerikan firması her yanınız, bak Fransız kruvasan pastası var.
Düğünlerde konvoylar ve kornalar, yol üstünde arabayla durmalar, maç sonu sokakta davulla zurnalar. Bu Türklerde ne çok maç hastası var.
Alışverişte ararsın kuruşu, kornayla bir mi çanın vuruşu, biz mi maç hastası peki soruşu, kimin Heysel facialı sahası var.
Haftalık konuğun ya 50 ya 100. Bir gün apartman göçecek düpedüz. Hiç umursamazsın gece ve gündüz. Bu işin elbette bir kıstası var.
Biz Turkler gayet misafirperveriz, evde ne varsa misafirle yeriz. O yüzden 50 çıkar 100 gireriz, size giren tek reklam postası var.
Biz evleniyoruz.
Biz evleniyoruz.
Aman diyor. Yabancıydı tek sorunum. Türk kanımı taşıyacak torunum. Büyük konuştum işte son yorumum. Her inişin elbet bir rampası var.